Ya benim kızlarım kayak yapıyorlar, çok da iyi yapıyorlar. Ben de onların gazına geldim. Ee, maalesef böyle bir hata olmuş oldu.
Olsun, bence çok da iyi yapabilirdiniz. Ufak bir talihsizlik oldu diyelim. Kayağa küsmediniz ama değil mi?
Evet, öyle diyelim. Yok, küsmedim. <laughs> Keyifli ama e, yok, yırtılma.
Kırık mı? Hayır, kaslarda değil mi?
Kas yırtılması, evet evet.
Efendim aslında bugün de yalnız bırak, eşinizi de yalnız bırakmamak için buradasınız.
Tabii ki.
Ee, uçaktan inip geldiniz.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Nasıl geçti Paris seyahati diyelim ilk öncelikle.
E, güzel geçti. Kızlarımla güzel vakit geçirdim. O yüzden de keyifliydi. Ama eşim de burada, kendileri, Gözde Hanım. Onu kırmamak için buradayız.
Şahsiyetin galası da çok e, görkemli oldu. Çok fazla yankı uyandırdı.
Evet, evet.
Projeyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şahsiyetle ilgili mi?
Evet.
E, vallahi gayet güzel. Geri dönüşler de çok güzel. Gain'le de çok güzel bir uyum yakaladık. E, sağ olsunlar. E, zaten çok güzel bir kadroydu. Çok da keyifli çalışmıştık. O yüzden de mutluyuz yaptığımız için.
Son olarak da moralinizi bozmak istemeyiz. Ne olur affedin ama e, başınız sağ olsun demek zorundayız bir yandan da.
Buyurun. Evet, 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 evet.
E, söylemek durumundayız. Tekrardan başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Peki. Var mı soru? E, Gaddar bir yandan da sorumlu istiyorlar.
Evet, Gaddar.
Evet efendim, hemen neler söyleyeceksiniz Gaddar dizisi için ilk öncelikle?
Aynen. Aynen. Projeyle ilgili.
Final yap final yapacağına dair söylentiler var ama.
Vallahi gayet öyle mi? Bilmiyorum ki. O söylentiler hiç bitmiyor biliyorsun ya. Biz keyifliyiz. Biz ekip olarak çok eğleniyoruz. Ee, çok iyi bir e, teknik ekibimiz var. Çok iyi bir yönetmenimiz var. Ee, sonuçta Uğur'la da e, Çağatay'la da, ben daha başkasıyla oynamadım çünkü e, ekip olarak orada. E, onlarla da çok iyi vakit geçiriyoruz. E, keyifliyiz.
Peki o zaman.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Büyük geçmiş olsun tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar geçmiş
Çok sağ olun.
Sağ olun.
olsun.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol ya.
Onur Bey, tekrar geçmiş olsun hakikaten.